Şimdi canlar, biz bu ballı lokmayla geri vites mantığını çözmeye çalışıyoruz. Şimdi geri vites sinirliydi, cinli vitesti değil mi? Cinli. O yüzden ayağımız nerede olmalı? Fren kontrollü olmalı geri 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 geri. Freni bırakacağız, frene basacağız, frene bırakacağız, frene basacağız. Meyildeysek eğer minnak bir gaz ister. Geri viteste ben hep bu şekilde çalıştırırım. Nasıl? Tek el çalıştırırım ve sol el 12'den tutar direksiyonu. Ne kadar sağa çevirirsem direksiyonumu arkam o kadar sağa gider. Tam tersine çevireceğim direksiyonumu. Burnum düz olmasını sağlayacağım. Elim tepeye geldiğinde de tekerimin düz olduğunu bileceğim. İşte buradaki mantık elin söyleyecek sana tekerinin düz olduğunu. O yüzden elini kaldırmadan. Şimdi karşıdaki araç geldi ve sana sağa yanaş diyor. Bizim burada amacımız kimin sağında yer varsa o yanaşır. Ballı lokma. Adamın sağında yer varsa sen git diyeceksin. Bayansın diye sana git demeyecek. Senin sağında yer var, sen git diyeceksin. Baktın senin sağında yer var, sen yerleşeceksin. Gel. Tuttuk elimizi. Şöyle bir düzelttik. Elimizi bir 12'den tuttuk. Şimdi direksiyon geri vites aldık. Ayağımız fren kontrolü. Freni bırak. Geri geri geliyoruz. Sağa doğru hafif böyle kırdım. Arkam sağa doğru yanaştığını gördüm. Burnum da bu tarafa doğru açılıyor. Tam tersine çeviriyorum direksiyonumu. Burnumun düz olduğunu sağlıyorum. Burnum bir düz oldu. Elim tepeye gelsin. Lastiklerim düz. Düzlüğü buldum şimdi. Düzlüğü geliyorum. Peki tekrardan sağa yanaş dedi adam sana. Sağa doğru geldim. Evet. Yanaştırdım. Yetti dedim. Sağ aynama baktım. Hemen tam tersine çevirdim. Burnumun düzlüğünü buldum. Elim tepeye, lastiklerim düz. Ya harika vallahi maşallah, çok da güzel anladım. Kim öğretti kız? Kim öğretti kız?
Sen tabii ki.
<laughs> Vallahi çok da güzel. Bunu böyle rahat alanda git gel git gel yaparak bol bol egzersiz yapın. Geri mantığını çözeceksiniz ballı lokmalar. Aşklandınız.